Merhaba arkadaşlar, Thresh'le Poro toplamacaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bir süredir oynamadım ben de, dolayısıyla alışmak için biraz vakte ihtiyacım olacak. Zaun'da kalmışız en son. Tek harekette gelmiştik Zaun'a, ardından yenilmiştik. Yukarı aşağıyla gidiyorduk, Space'le ee, atıyorduk kancamızı. Şöyle mikrofon falan ayarlandı. Tamam, çok geriden başlamadık, sıkıntı yok. Ama orada iki tane gitti galiba. Tamam, alışacağız, sıkıntı yok. O tek can kaldım. Tamam, harika. Tamam, bu ısınma turu kontrollere, hareketlere, porolara tekrar ısınma turu, bütün yavaşlatmaları yiyerekten. Durma. Karşımıza Twitch çıkacak. Bakalım e, bu denemede geçip ardından sonraki bölümden üç canla falan devam edebilirsek tatlı olur derken iki cana ulaştık. Fena değil. Şunlar en son zehirsizdi. Şu yemi alalım, belki onları kurtarırız. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Sen de kurtul. Harika. Harika. Güzel, iyi yırttık. Yenilecektik yoksa zaten. O riski aldığımda. Yeni başarı kazandın. Define avcısı. Tamam, bol bol altın topladığımız için geldi herhalde. Ee, lağım kapakları hareket ediyor. Aşağıdan Twitch çaktırmadan bakıyor. Yakında ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum artık. Sevgili farecik. Poro seyahat. Gönderiyoruz porocuklarımızı. Gel bakalım Twitch. Ruhunu alacağım. Neredesin? Ve geldi. Hoş geldin.
Denizin felaketi lağımdan gelecek.
Onu mecburen yedik poroları çekmek için. Canı alalım. Hatta canla birlikte Twitch'i aldık. Çifte çektik. Güzel oldu. Kendisi kaçtı şu an. Ama nereye kadar saklanacaksın Twitch'im? Oyunda bir Oracle yok ki alalım. Görünmezleri gösterelim. Gerçi sen şu an görünmez değildin. Artık görünmezsin. Gel bakalım. Skill shot olduğu için ee, yeteneğimiz görünmez olmasına rağmen yakalayabiliyoruz kendisini. Gerçekçilik ya. Oyunla aslında bayağı uyumlu, siz fark etmiyorsunuz ya. Sırtında Caitlyn W'su taşıyan porolar da yakında gelecek. Bunlar hep Dota'daki gibi eşya taşıyıcı hayvancıkların gelişinin habercisi aslında. Çaktırmadan bize bu spoilerları veriyorlar ve Twitch'i mağlup ediyoruz.
Ve sırada hiçlik olması lazım Vel'Koz'la birlikte. Geçen sefer çok rahat geçmiştik Vel'Koz'u, bakalım aynı kolaylıkta olacak mı? Çok çirkin bir sıralamadalar şu an. Ama halloldu. Ay. Ya yemekçi. Gel buraya. Evet, artık hayaletleri tek hamlede çekebiliyoruz. Bu da gerçekten beni ne kadar mutlu etti size anlatamam. Yani hiçliğin gerçekten yani ve sonraki bölümlerin en zor kısmı çekme dedim, çekme diye bir başarı aldık. Neyden geliyordu o hatırlamıyorum. Bir güçlendirmeyi itmekle falan alınıyordu galiba. Bu hayalet porolar beni e, önceki bölümleri izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur. Çıldırtıyordu gerçekten, nefret ediyordum. En sevmediğim poro türü hayalet porolardı kesinlikle. Yani hiçbir boss, hiçbir şampiyon, hiçbir poro tipi değil. Beni hayalet porolar çıldırtıyordu bu oyunda. Artık onlardan da kurtulduk. Gönlümüz rahat. Acaba Nau da aynı şekilde hayaletleri çekebiliyor olacak mı? Merak içindeyim. Tabii kalkanlı ve hayaletleri çekemiyoruz. Yakında bir hiçlik değneği denilebilir aslında. Rahat gidiyoruz ama bakalım. Zorda kalırsak gel bakalım Braum. Şimdi Braum'u kullanmamaya çalışacağız ki Baron'a Braum'la birlikte ulaşalım. Böylece e, bir madalya daha alalım. Braum'la birlikte kutlama madalyası derken Vel'Koz geldi. Hoş geldin Vel'Koz'cum.
Değerli bir varlık daha.
Çok teşekkür ederim. Sen de çok değerlisin. Ha tabii de Vel'Koz'dan bir şey yememeye çalışacağız. Ama yemişim bile nasıl başardıysam. Kendimi tebrik ediyorum bu konuda. Hop. Kaldı bir. Ultiyi yiyince ne oluyor acaba ya? Çok sağlam bir şey oluyor herhalde. Ne bileyim, ölüyor muyuz acaba direkt? Ve şimdi sırada neresi vardı hiç hatırlamıyorum. Noxus mu vardı? Noxus'u geçtik mi? Neresiydi? Uğursuz Koruluk varmış. Tamam, doğru. Buranın sonundaysa saçma bir şekilde Annie ile karşılaşıyorduk. Hatta arkada gülen, somurtan çeşitli farklı hislere kapılmış ağaçlarımızı görüyoruz. Porocuklarımızı ittiriyoruz.
Güzel denk geldi zehir bu sefer ve alevli porolardayız. Şimdi bir madalya olması lazım. Bu arada maksimum canı arttırdık. Azami canı. Ee, bu alevli poroları kaçırdım poro yemini maalesef. Değmeden etmeden şey yapmadan çek falan diye bir madalya olması lazım. Onun için de uğraşacağız. Bakalım kendimizi götürebilecek miyiz barona kadar ölmeden? Tabii Braum'u da götürebilecek miyiz? Önemli sorulardan biri de bu. dört canımız var. Ben iyi durumdayız diye düşünüyorum. Şu lanet büyücü bayağı sıkıntı çıkarıyor ama. Bir hiçlik değneğini tecrübe etmek lazım ya. Hiç böyle rahat oynamadım. iki cana, oo, üç cana mı veda ettik? Bayağı sağlam oldu bu. Toplarız ya. Herhalde. Umarım. Nasıl nasıl bir hook o? Report trash, ben A F K. Güzel. Güzel. Bu iyi geldi. Bu biraz moral verdi. Dostum bu gaz bir harika diye bir şey aldık ancak Braum'u maalesef kaybettik. Niye? Orada poro mu vardı, ben mi görmedim? Çok ilginç. Ee, o zaman el atmışken bir hiçlik değneği de alalım. Hadi hareket hızını değiştirelim. yüz bine derin dehşet Thresh. Aldım gitti ya. Derin dehşet Thresh'le oynayalım. Uğurlu gelir belki. Güzelmiş. Hoş yapmışlar. Ciddi fark etmiş yani. Ee, iki bin dokuz onlardaki League of Legends kostümleri hariç dümdüz renk yerine. Buzluları direkt çekebilmek hoş. Hiçlik değneği O P. Bunlar tabi hala canımızı yakıyor. Ona cehennem asası lazım muhtemelen ama oyunumuzda yok bildiğiniz üzere. Burada onları öyle itmeme gerek yoktu. Alışkanlık aslında, artık kalkanla etkilenmiyoruz. Poro seyahat. Güle güle porocuklar. sekiz tanesini yolladık. Ee, poroların güvende olduğu bir yer artık neresiyse. Onları nasıl kaçırdım? Tek canım kaldı. Onları nasıl kaçırdım anlamadım gerçekten. Derken bir can imdadımıza yetişti artık. İki poro kaçırma hakkımız var. Hop, birini kullandım. Bakın o canı bulmasaydım gitmiştim. Ya buraya şişko. Ya buraya bulduğun yemi koşuyorsun hemen.
Poro yemini alalım. Biraz hızlandıralım porocukları. Gel bakalım. Artık büyücü porolar bizim için o kadar önemli değiller. Kalkanlardan etkilenmediğimiz için. Ops. Hem kalkan hem hayalet. Hiçlik değneğim olmasaydı ve Thresh olmasaydı maçı çekiyordum şu an. Eniden hiçbir şey yememeyi deneyeceğiz. Yine her zaman denediğimiz gibi. E, madalyayı almak için.
Sen kokuyorsun.
Ve yedim.
Yanık. <laughs>
Gel bakalım. Gel buraya. Neyse önce Braum'u alalım. Sonra seni alırım. Braum support daha yeni support'tan.
Ayım Tibbers'ı gördün mü?
Duruma göre değişir tabi takımda tank yoksa. Tibbers'ı dövüyoruz birazcık. elli altın vermesi lazım onun. Hayaletli N O P. Hayaletli N O P dedim, gel buraya. Onun illa kalkanının kırılması mı lazım? Bu mu muhabbet? Ha evet, stun yedi şimdi çekeceğiz. Güzelmiş. Buna dikkat etmemiştim daha önce.
Ayım Tibbers'ı gördün mü?
Taktikler taktikler eniden. Ve Braum yanımızda ilerliyoruz. Şimdiki yerimiz Shurima mıydı? Arada bir yer daha var mıydı? Noxus, tamam. Şimdi Noxus, sonra Shurima, sonra Baron zaten. Burada Katarina ile savaşacağız. Katarina'dan bir şey yememek pek kolay olmayacaktır diye düşünüyorum. Ops. Yandım. Şunlar gitmesin. Şurada zırhlı büyücü var. Hiçlik deneyimiz olduğu için etkilenmiyoruz. Güzel. Güzel. Yine bir e, artık poro kaçırma hakkımız var. Bir tane kenarda bulunsun, lazım olur. Hiçlik deneyi iyi oluyor bu arada ya sanırım. Botlardan, yani çizmelerden daha avantajlı gibi görünüyor. Kalkan yorucu bir şey. Hem buzlu porolar hem zırhlı büyücüler, kalkanlar falan hepsi cidden yoruyor. Ama madalyayı almak için bir ara e, koruyucu melek eşyasını da kullanmamız lazım. Yapacağız, hepsini yapacağız.
Tam kalkan veriyordu büyücü. Verseydi bir şey değişmeyecekti. Dolayısıyla hiç üzülmesine gerek yok kendisinin. İleten olursa sevinirim. Üçüncü can, üçüncü can. Üçüncü can için neler kaybediyoruz? Hiç. Bir can kaybediyoruz tam. Bir can almak için bir can kaybettik. Canımız sağ olsun derken geliyor Katarinacık.
Körelmektense ölmeyi yeğlerim.
Bak yine imleci burada unutmuşum ya, pardon. Nasıl dikkat etmiyorum onu anlamadım. Orada counter'layayım diyerekten Q'yu yedim maalesef. Çok inandım bir an. Bu sefer oldu ama artık e, madalyamıza veda ettik. No, No ile alacağız onu da. Ne yapalım? Shumpo. Güzel. Katarina da alt edildi. Geldik Shurima'ya. İki canımız var. Bakalım iki canla gelerekten Baron'u geçebilecek miyiz? Şimdi bu minyonlara karşı ne yapacağız? Minyonlara önceki bölümde hiçbir şey yapmadım. Onlara acaba atmak mı gerekiyor bir şeyler? O yandım. Ay, tuzağa bastık, bir can gitti. Kaldı bir can, ona yetişebilecek miyim? Yetişemedim ve Shurima yalan oldu arkadaşlar. Son bir deneyelim, on dördüncü dakikadayız. Tekrar oyna. Alevli porolar çok can sıkıyor şu an. Bunlar konusunda biraz daha dikkatli olmalıyım. Bir de çekilmiyorlar ya alevliyken. Böyle stun yiyoruz. O sıkıntı cidden. Poroyemi sayesinde, Poroyemi'ne inandık daha doğrusu ve kurtardık onu. Aklım çıktı. Şey, aa, mikrofonun filtresi düştü şu an. Aklım yerinden oynadı mikrofon düştü diye. Dedim, nasıl durup dururken düşer? Filtreyi çok sağlam takamamışım herhalde.
Bu arada sevgili Baron'a hala erişemedik. Eriştiğimizde iki canımız olacak muhtemelen. Tehlikeli. Yolda bir Braum bulsak bir... Şuna bir vurmak istiyorum. Vuramadım. Minyona. Ah! Hangi birinize koşayım? Orada Poro yemindense altıncı Poro'yu ittireyim dedim. altı numaralı olan değil, altın taşıyan anlamında. Hadi be Baron, ne gelmedin? Oh, mis gibi seri geliyor şu an. Yavaşlatmayı yiyoruz ve Baron geliyor. Bakalım neler fırlatacak üstümüze bu sefer. İmleç yine burada. Lulu'yu gönderdi. Neyse ki hiçlik değneğimiz var. Lulu konusunda sıkıntı yaşamayacağız. Hiçlik değneğimiz olduğu için çok rahat bir şekilde fırlattık minyonları. Şimdi Twitch geliyor.
Felaketi lağımdan gelecek.
Twitch de gitti. Geldi Gangplank. Dördüncü ve beşinci poroyu gönderiyoruz. Katarina. Lissandra. Evet, Lissandra bu işin en sinir bozucu kısmıydı zaten. Unutmuşum. üç. Bu çok kötü oldu, bu çok kötü oldu, bu çok kötü, bu da o ve beşinci geliyor. Ve Thresh'le de böylece iki seansta bitirmeyi başardık oyunu. Kaldı Nao ile bitirmek. Ve tüm madalyaları toplamak. Cezanı çektin diye bir başarı elde ettik Thresh'le bitirdiğimiz için. Mutlu Thresh. Porolarla birlikte gerçekten. Çok mantıklı. Hapishane gardiyanı. Ee, tabii ki Nao ile olan oyun, hatta kostümünü direkt açabiliyor muyuz? yüz bin mi? Gönder gelsin. Ee, direkt Astro Nao ile oynayalım. Bir coolluğumuz olsun. Herkes normal Nao ile oynuyordur zaten. Ee, ve bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.